Bazen o en huzurlu, en sakin dediğimiz yerler var ya, işte o manzaraların hemen altında en karanlık sırlar yatar. Şimdi sizi Ordu'nun o sisli dağlarına götüreceğim. Sessizliğin ve doğanın hakim olduğu bir yere. Ama bu sessizliğin ardında modern zamanların en soğukkanlı seri katillerinden biri gölgelerin arasından avını izliyordu. Yıl 2018. Yer Ordu'nun Akkuş ilçesi. Burası birazdan üzerine çökecek olan o korkunç olaylar zincirinden tamamen habersiz, her zamanki gibi sakin bir gün geçiriyordu. Ama bu sessizlik çok yakında çığlıklarla bozulacaktı. Ve işte çok geçmeden o sakinliğin yerini bir korku, bir şüphe dalgası aldı. Düşünün, bölgede ardarda ölümler yaşanıyor ve hepsi de kayıtlara kaza olarak geçiyor. Ama bunlar kaza değildi. Bunlar titizlikle planlanmış cinayetlerdi. Tabii o an bunu kimse bilmiyordu. Henüz.
Her şey, kimsenin aklının ucundan bile acaba cinayet mi sorusunu geçirmediği, trajik gibi görünen bir olayla başladı. Aslında bir adamın ölümü, bir katilin doğuşu demekti.
İlk kurban Dursun Kurt. 70 yaşında, ormanın içindeki evinde tek başına yaşayan bir adam. 8 Nisan gecesi evinden alevler yükseldiğinde, o alevler sadece bir evi değil, aynı zamanda bir seri katilin ilk suçuna dair tüm kanıtları da küle çeviriyordu.
Peki resmi raporda ne yazıyordu? Aslında pek bir şey yazılamadı. Çünkü yangın o kadar şiddetliydi ki olay yerine giden ekiplerin inceleyebileceği neredeyse hiçbir şey kalmamıştı geriye. Dosya talihsiz bir yangın kazası olarak kapatıldı. İşte katil için bu kusursuz bir başlangıçtı. Ve evet, bu kusursuz kaza formülü çok kısa bir sürede katilin adeta imzası haline geldi. Mehmet Ali Çayıroğlu, cinayetlerini gizlemek için gerçekten şeytani bir zeka ile kurgulanmış iki ana yöntem kullanıyordu. Yöntemleri onun ne kadar hesaplı ve soğukkanlı olduğunu net bir şekilde gösteriyor. Bakın, bir yanda kundaklama var. Ateşi adeta bir silaha çevirip Dursun Kurt ve Sabri Güneş'in evlerinde olduğu gibi tüm izleri ortadan kaldırıyor. Diğer yandaysa gaz zehirlenmesi. Gaz gibi görünmez bir katille en ufak bir boğuşma izi bile bırakmadan tamamen doğal görünen ölümler kurguluyor.
İyi de kurbanların evine nasıl bu kadar rahat girebiliyordu? İşte cevabı, kurduğu o kurnazca aldatmacada gizli. Düşünün, üzerine eski tip bir askeri kamuflaj giyiyor, beline bir palaska takıyor, eline de bir telsiz alıyor. Ve kendini jandarma olarak tanıtıyor. Özellikle de yaşlı ve yalnız yaşayan kurbanları için bu ne demek? Tabii ki sorgusuz sualsiz kapıyı açmak demek.
Şimdi anlatacağım şey belki de bu dosyanın en kan dondurucu detayı. Katilin kelepçe stratejisi. Bakın ne kadar sistematik.
Önce kurbanlarını plastik kelepçelerle bağlıyor, sonra gazı açıp kaza süsünü veriyor. Ama işi burada bitmiyor. Kurbanların ölmesini bekleyip olay yerine geri dönüyor ve o plastik kelepçeleri kesip yanına alıyor. Neden? Çünkü otopsi sırasında herhangi bir boğuşma, bir zorlama izi kalsın istemiyor. Bu korkunç detay ancak aylar sonra yapılan ikinci bir otopsiyle anlaşılabilecekti. İnanılmaz.
Ama derler ya, her katil mutlaka bir hata yapar. Kusursuz görünen her planın bir zayıf noktası vardır. İşte Çayıroğlu'nun da artan o özgüveni, o pervasızlığı onu kendi sonunu hazırlayan o büyük hataya sürükledi.
2018 yazı Akkuş için adeta bir kabusa dönüştü. Cinayetler ard arda geliyordu. Temmuz ayında Hasan Bayram, hemen ardından Sabri Güneş ve ailesi, ay sonunda Türedi çifti. Katil gittikçe cüretkarlaşıyor, adeta hiç durmuyordu. İşte bu hız, bu acele onun dikkatini dağıttı ve o ölümcül hatayı yapmasına sebep oldu. Tarih 7 Ağustos. Katilin o geceki hedefinin adı Cemal'di. Ama o kibir, o acelecilik onu yanlış kapıya götürdü. Ve çaldığı o kapının ardında hiç beklemediği bir sürpriz vardı.
Eve girdi, içerideki iki kişiyi her zamanki yöntemiyle bağladı. Ama sonra anladı. Hedefi Cemal burada değildi, yanlış evdeydi. Belki bir anlık kafa karışıklığı, belki de panik. Ne olduysa oldu, o iki kişiyi öldürmeden evden kaçtı. İşte bu davanın dönüm noktasıydı. Çünkü arkasında tarihinde ilk kez onu teşhis edebilecek canlı tanıklar bırakmıştı.
Ve işte o canlı tanıklar polise kilit ipucunu verdi. Saldırganın kapıyı çalarken Cemal diye bağırdığını söylediler. Polis ne yaptı? Hemen gerçek Cemal'i buldu ve ona basit bir soru sordu. Son zamanlarda köye hayvan almak için gelen şüphelendiğin biri var mı? Cemal'in verdiği tek bir isim vardı. Mehmet Ali Çayıroğlu. İşte o an gölgenin bir adı oldu.
Artık bir şüpheli vardı. Şimdi soruşturmanın en kritik kısmına, yani adli delillerin o katilin maskesini nasıl bir bir düşürdüğüne bakalım.
230. Çayıroğlu'nun evinde yapılan aramada bulunan plastik kelepçe sayısı bu. Tam 230 tane. Bu sayı tek başına bile onun bu işin ne kadar planlı ve seri bir şekilde yaptığının en somut kanıtı, değil mi? Ama asıl bomba kurbanlardan çalınan eşyalardı. Düşünün, farklı zamanlarda, farklı köylerde kaza sonucu öldüğü sanılan ne kadar insan varsa hepsinin tüfeği, telefonu, değerli eşyaları tek bir yerde toplanmıştı. Mehmet Ali Çayıroğlu'nun evinde. Artık yapbozun bütün parçaları yerine oturuyordu.
Ve geldik davanın belki de en inanılmaz, en ironik noktasına. Katilin en büyük tanığı kimdi biliyor musunuz? Kendi güvenlik kamerası. Hırsızlardan korunmak için evine taktığı o kamera, meğer kendi suçlarını saniye saniye kaydeden en büyük tanık olmuş.
Peki o kamera neleri gördü? Kayıtlar çok net. Çayıroğlu'nun cinayetlerin işlendiği saatlerde evden ayrıldığını ve sabahın ilk ışıklarıyla geri döndüğünü kanıtlıyor. Hatta bir kayıt var ki tam bir itiraf gibi. Evden bir tüfekle çıkıyor ve kurbanı Hasan Bayram'dan çaldığı ikinci tüfekle geri dönüyor. Bu artık reddedilemez somut bir delildi.
İşte tüm bu kanıtlar birleşince karşımıza sadece bir katil değil, soğukkanlı, her şeyi en ince detayına kadar hesaplayan, acımasız bir avcının psikolojik portresi çıkıyor.
Peki neden? Tüm bu vahşetin arkasında yatan sebep neydi? Cevap, insanın kanını donduracak kadar basit. Gasp, yani para. Kurbanlarının hayvanlarını çalıp kendi kasap dükkanında satmak. Tüfeklerini, değerli eşyalarını almak, cinayetler onun için bu kanlı ticaretin bir parçasıydı sadece. Kurbanlarsa birer maliyet kalemi.
Yargılama sonunda karar verildi, Mehmet Ali Çayıroğlu işlediği cinayetler için tam 5 kez ağırlaştırılmış müebbet artı 24 yıl hapis cezası aldı. Adalet geç de olsa yerini buldu.
Ama bu dosyayı kapatmadan önce insanın kanını donduran son bir detay daha var. Bu detay, katilin psikolojisinin ne kadar derin ve karanlık olduğunu gösteriyor. Mehmet Ali Çayıroğlu, öldürdüğü bazı kurbanların cenazelerine bile katılmış. Ailelerinin yanında durup onların acısını soğukkanlı bir şekilde izlemiş. Bu, vicdan kelimesinin onun lügatında olmadığının en net kanıtı.
Evet, Akkuş canavarı dosyası artık kapandı. Ama geriye bir soru kalıyor. Her anımızın kaydedildiği, her yerde kameraların olduğu bu teknoloji çağında bir gölge nasıl olur da bu kadar uzun süre, bu kadar serbestçe hareket edebilir, kaza süsü vererek nasıl bu kadar uzun süre gizlenebilir? Bu sorunun cevabı belki de olayın kendisinden bile daha korkutucu.